Öncelikle çok mutluyum. Sözlerime öncelikle teknik ekibime ve futbolcularımla gurur duyarak ve buradaki galibiyetle beraber taraftarlarıma teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çok önemli bir maçtı bizim için. Maçın önem değeri baktığınızda 28 günde 7. maç oynuyoruz bugün. Ve rakiplerimiz playoff içerisinde ilk iki kovalayan bütün rakiplerimize karşı üstünlük sağladık. Pendik'te ilk maçta yenmiştik. Onların da yukarıya doğru tutunma hedefleri vardı. Aslında kazandığımız için çok mutluyum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii kolay değil. 5. dakikada 10 kişi kaldık. Skor üstünlüğü yakaladıktan sonra bir anlık hatadan dolayı 10 kişi kalmamız. Yaklaşık 85 dakika veya 90 dakika rakibe karşı 10 kişi mücadele ettik. Ve 3 gol attık. Bu aslında çok anlamlı. Alim'in atılması ister istemez takımın dengesini biraz daha bozdu ve ilk yarı biterken 2-0'ı koruyarak girseydik daha oyun anlamında biraz daha sıkıntı yaşamazdık diye düşünüyorum. Ama 2-1'den sonra biraz daha topun rakipte kalması biraz daha savunmada kalmamızı gerektirdi. 2-2 oldu ama biz de hamlelerimizi yaparak, çünkü yaptığımız değişikliklerle de en azından rakibe de tehdit oluşturmaya başladık. Ve 3-2'yi yakaladıktan sonra o an yine baskıyı yapıp 4. golü bulduk. Bir daha söylüyorum, gerçekten futbolcularımla gurur duyuyorum. Çok iyi bir mücadele ortaya koydular. Şu an 7. galibiyeti aldık. Emin adımlarla zirveye doğru gidiyoruz. Sık sık maç oynamamız ister istemez fiziksel anlamda bizi etkilese de kadro derinliğimiz bu anlamda bize katkı sağlıyor. Maddi manevi bize destek veren Sayın Başkanımız Yüksel Yıldırım ve taraftarlarımıza armağan etmek istiyorum galibiyeti. Onların bugünkü galibiyette çok önemli bir rolü var. Çünkü takımımızın düştüğü anda bile bize destek oldular. Sürekli destek oldular. Son ana kadar bizimle birlikte aslında adeta 12. adam gibi sahada mücadele ettiler. Keyifli bir gündü bizim için. Zordu ama keyifliydi. Tekrar oyuncularımla gurur duyuyorum ve şu an zirve yürüyüşümüz nasıl ilk gün gelip söz verdiğim, hatırlarsanız basın toplantısında Samsunspor Süper Lig'de olacak seneye diye sözünün tutma anlamında devam etmesi beni mutlu ediyor. Ama tabii ki geri kalan maçlar var. Onları da almamız gerekiyor. Ama şu an Samsunspor Süper Lig'e emin adımlarla yürümeye, koşmaya başladı.
Sorusu olan var mı? Selçuk?
Hocam tebrikler.
Teşekkür ederim.
Sizden önce Osman Hoca Samsunspor adına bu iş artık bitmiştir dedi. Siz neler söylersiniz şampiyonlukla ilgili?
Çok önemli bir avantaj sağladık. 5 maçımız var. 3 maç içeride taraftarımızla birlikte oynayacağız. 2 maç deplasmanda ve 6 puanlık da bir haftamız var.
Evet, çok önemli bir avantaj. Yani çünkü arkadan gelen takımlar, evet 3-4 takım var ikinciliği oynayacak ama matematiksel bitmediği sürece biz işimizi ciddi anlamda yapmak zorundayız. Ve kalan maçların hepsini alarak hem rekor kırıp hem de şampiyon olmak istiyoruz.
Başka var mı arkadaşlar?
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür